Herkese merhaba. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben de çok şükür çok çok iyiyim. Ee, bugünkü video konum e, tuvalet taşı beyazlatma, tuvalet temizleme di- diyebilirim yani kısaca. Ee, şöyle ki şu gördüğünüz e, vatandaşları <laughs> karıştıracağım birbirine. Ee, şöyle ki bakın, benim şöyle bir bitmek üzere olan bir Asperox'um vardı. Bu Asperox, e, mavi, Asperox sarı güç ve mavi güç. Bu ikisi tuvalet temizliğinde o kadar iyi ki anlatamam bunu size. Yani bir çamaşır suyu kullanmışsınız kadar oluyor. Her neyse, ben şimdi videoma geçmek istiyorum. Şimdi öncelikli olarak şunun bir kapağını çıkartıyorum. Evet. Şimdi hunimi taktım. Şöyle elimde bir çay bardağı kadar yaklaşık ee, şöyle bakın BİM'den aldığım parlatıcım var. Şimdi onu şöyle bir güzel döküyorum. Aa, pardon pardon. Öncelikli olarak e, şu Arap sabununu dökmekte fayda var. Çünkü biraz daha hani yoğun bir kıvamlı olduğu için hani e, şöyle söyleyeyim. Birazdan anlatarak, göstererek anlatacağım. Bakın şöyle yoğun bir kıvamı olduğu için şimdi şunu böyle döküyorum. Ee, şu da su gibi olduğu için hani dökerken e, kalan malzemeyi de içeriye akıtsın diye. Ee, ben yani tuvalet hassas noktamız malum. Ee, en çok bakteri tuvalette birikiyor. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. En çok kirlenen ve en çok e, mikrop toplayan yerler tuvalet olduğu için e, mecburen birazcık da olsa bir çamaşır suyu katacağım. Ama e, şunu da bir altını çizmek istiyorum. E, astım hastası olanlar hani e, yani bunu kullanınca e, böyle boğulanlar e, hani bunu katmasa da olur. Ben öyle hani kendim katıyorum. Yani ben şöyle göstereyim. Evet, onu da kattım. Yani bu beni birazcık rahatsız etmiyor. Beni rahatsız eden şu Domestos tarzı, hani daha ağır olan işte Ace'dir. Onlar beni daha çok. Bunu zaten e, nereden aldım? Bunu sanırım BİM'den aldım. E, şimdi geri kalan malzememizi döküyoruz. Bakın demek istediğim buydu. Bakın yıkar gibi. <laughs> Bir nevi yıkar gibi oldu yani. Daha sonra kapağını kapatacağım. Evet, kapağını kapattım. Şimdi şöyle biraz da bir çalkalıyorum. Birazcık bir e, deterjanlar birbiriyle bir karışsın.
Evet, şimdi benim malzemelerim bu kadar. Ee, karışımım hazır. Şimdi hadi gelin tuvaleti birlikte temizleyelim. Evet, şimdi ben tuvalete geldim. Temizlemek, temizlenecek yerleri göstermek üzere. Ee, bakın buralar yine e, hani bildiğiniz sarardı, karardı. Şöyle göstereyim, bakın buralarda yine sarardı. Şuralar yine sarardı. Şöyle bir baştan göstermek istiyorum tuvaleti. Ee, ona göre hani daha sonra etkisini farkına varın diye. Bakın şöyle göstereyim. Bir saniye kapıyı açayım. Evet, bakın bu kısımlarım da benim hep hani ayak altı olduğu için e, sürekli bir sararıyor. Bakın. Şimdi şöyle e, şöyle köpük de mi kullansam? Bakayım. Ay pardon, köpüğünü kapatmışım. Şöyle köpüğünü geri takmak istiyorum. Evet, köpüğünü taktım. Yani köpürtüyor bu <laughs> şu kısmı, bakın. Her neyse, bakın köpürdü bile. Ben şöyle köpük köpük bir iş yapmayı çok seviyorum. Bakın her yere her yere sıkacağım bunu. Daha sıkarken inanın sarartı ve karartıyı almaya başladı bile diyebilirim. Şöyle sıkmak istiyorum. Ya bunu sıkmayla baş olacak gibi durmuyor. Şöyle kapağını çıkartacağım. Şöyle dökerek yapmak daha iyi gibi olacak. Evet. Hani bildiğiniz Asperox'la buraları yıkıyorsunuz ve tabii içerisinde e, ilaveten olan deterjanları da var tabii. E, şöyle döküyorum. Hepsini bitireceğim. Şöyle hepsi bitti. Evet, şimdi fırçalama etabına geçiyorum.
Ee, ben hani yakın çekim göstermek için bu şekilde bir fırçayla yapıyorum ama sizin hani tuvalet yıkarken hani o büyük fırçalar var ya, onunla yaparsanız daha hani rahat olur diye düşünüyorum. Ya bu şekilde de rahat ama diğer türlü daha hani oturmadan rahatça temizliyorsunuz. Şöyle şuralara. Evet, ben şimdi o dediğim fırçayla bir güzel büyük fırçamla yıkayıp hemen geliyorum. Evet, sonucum bu şekilde oldu. Bakın tuvalet taşım gayet güzel temizlendi, beyazladı. Şöyle uzaktan çekeyim size. Bakın derz araları da gayet tertemiz ve bembeyaz oldu. Şöyle göstereyim. Buralar hep sarı sarıydı. Şöyle geri kalan yerleri de sizlere göstermek istiyorum. Bakın şu fırçamla zaten hepimizin tuvaletinde bu fırçadan vardır illaki. Şununla temizleyebilirsiniz. Ben onunla temizliyorum genelde. Hani daha yakın, daha kapsamlı olsun hani videoda göstermek maksatlı diğer kırmızı video, e, fırçamı kullanıyorum diyorum ve artık e, videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. E, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.